Evet arkadaşlar, Umay buradaki tahta blokların hepsinden yürümeye çalışacak. Kimisi alçak, kimisi yüksek. Bakalım Umay yürüyebilecek mi? Umay, sen ne düşünüyorsun? Sence kolayca yürür müsün yoksa yardım ister misin bizden?
Aa, anne şurası.
Aa, orası boşmuş. Tamam olsun, ayağını koy oraya, bir şey değil. Ama öyle değil. Ayağa kalkacaktın ya Umay.
Tamam bir dakika.
Hadi. Hadi. Hadi <laughs> yapabilirsin Umay. Çok yüksek değil Umay. Bence becerebilirsin Umay'cığım. Hani yürüyordun böyle yürü yürü. Evet evet evet. Bakayım, aferin. Umay tahta bloklardan çok güzel. Evet, şimdi aşağı ineceksin. Bir kat daha aşağı. Şimdi merdiven gibi yukarı çıkacaksın. Hadi bakalım. Yukarı. Yukarı. Şimdi daha yukarı. Tabii daha yukarı çıkınca aa, hile yapıyorsun. Umay Hanım hile yapıyor. Dur bakalım. Tekrar aşağı ineceksin merdivenlerden. Dengeyi iyi sağla Umay. Dengede dur. Evet. Şimdi tekrar yukarı. Evet. Bu oyun senin dengede durmanı sağlar. Hadi bak bak bak. En yükseklere hile yapıyorsun Umay'cığım. Onlara çıkmıyorsun. Şimdi in tekrardan. İn. Bak en alttaki en kısaymış. İn. Aferin. Çık.
Bu en kısa.
Evet, şimdi tekrardan yükseliyoruz.
Bu yüksek.
Evet. Çık ona da çık. Hadi çık. Çık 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 çık. Bak işte. Umay bir hile daha yaptı. İn aşağı tekrardan. Hadi şimdiye kadar hiç düşmedi Umay. Aferin Umay, hiç düşmedin. Tekrar. Tekrar. Bak oradan tekrar. <laughs> Hadi Umay bir kere çık ya oraya. Bir kere çık. Bir kere çık Umay, olmaz mı? Ah düştü. Dengeyi sağlayamadın Umay'cığım. Bir kere düştün ama ta bak şuradan geldim biliyor musun? Aferin sana. Hadi gel yemek yiyelim.
Hayır bir tane daha. Bir tane daha video çekelim.
<laughs> Tamam hadi. Kapatmadım videoyu. Bir tane daha. Bir tane daha. Ama iyi geldin Umay'cığım. Ta şuralardan geldin. Havada rüzgarlı, çok soğuk. Ama biz yine de dışarı çıktık. Hadi Umay'cığım çık. Çıkabilirsin, çık. Oo, hadi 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 hadi. Aferin. Tekrar indin. Tekrar. İn bakalım. İn. Hadi gel. Hadi gel. Hoppa. Aferin sana Umay.
Çak.
Çak. Al bebeğini.
Arkadaşlar durun baksana. Amca.